yalanı dön evine Yapmacık başım yalanmış kes lan Beni tanımadınız her şeyiniz yalan Önce kendine bak daha çocuksun hiçbir şey görmedin Daha toysun sen sınıfta kalırken ben mezun oldum Havan batsın lan ne okudum TV'de sansür var bende yok Redük vadisi terör sustu çok Ben susmam çünkü susturacak yok Mekanın belli yaydan çıktı ok Burası Bursa yalan olan İstanbul sen benden değil Allah'ından bu destek yok artık hiçbirinize her zaman tektim şimdi de öyle şahlusun olur yana girelim Gölgen gibi en sende kederim Ben beni bilir alayını silerim Azrail gibi ruhuna çekerim, Böcek olma bebe ezerde geçerim soluduğu nefese haracımı isterim Haneni yakar ateşte gezerim Psikopatın kralını çizerim keserim Ben vardım ulan benden ötesi yalan Tek doğdum inan düşüncelerim usan Dostunu sakma. kayıp Aklıplarımız çok ama hayatımız yalan Yekpare sözlerim hep bana kıyam Kara bir sis perdesi ortalık duman Yalnız kalmış dünya kimi seni saran Büyüklüğü cebindeki mangıra sayan Elindeki değerleri kıyı köşe satan Dostumu sırtın hançeri takan Benden uzak dur, benden ırak dur Benden öte dur, istediğine inan Yatacak yerinde yok yalan et bir kelam Bu kefen senin için biçilmiş kaftan giderim gölgen gibi en de gezerim ben beni bilir alayımı silerim azayi gibi ruhuna çökerim böcek olma bebe ezerde geçerim soluduğu nefese haracımı isterim haneni yakar ateşte gezerim psikopatın kralını çizerim keseri kalbine kırarım tanımam hissine en yakınım demem silerim her şeyi delikanlı ol Makuş kuş beyinle beni çekemedin Saygı duy bale karı gibi arkamdan bıdı bıdı Sana yakıştı mı hiç delikanlı bozması Bana surat asması sanki can sıkıntısı Çok da şeyimdesin Harı yine gecenin üç içinde intikam Deşarj olmalıyım istiyorum kan Bak karşındayım konuşulan gerçekler değil Dedikodu yalan sonun bak yine bana posta koyma Yaptığın yanlış aklını top Kanlı orada Arkamdan atma çık karşıma Raconunu bozma Hapusun olur rüyana girerim Gölgen gibi de gezerim Ben beni bilir Alayını silerim Azayir gibi ruhuna çökerim Böcek olma bebe Ezerde geçerim soluduğu nefese Aracımı isterim aneni yakar Ateşte gezerim diskopatın kralını çizerim keserim Dendiğim bakışlar yoldu Nasihat ağır geldi belki de sonsuzdu Kendini acımadı çevresi yok oldu Çok beda harcadı Gülene 58 çizerim Bizden öte yol yok bunu bir kez söylerim Kalbini kırar da seni feci üzerim Gerekirse racan koyar sülaleli keserim Pişman da olmam ama bakar bakar gülerim Soluduğun her nefese haracımı isterim Hani bir şarkı vardı ya. Saçlarına aklar düşmüş bereyiz. Yaşananlar rüya düşmüş bereyiz. Şimdi okuyacağım eser bu reis şarkısının yazarı değerli sanatçı abim Ahmet Yılmaz için yazılmış ve ithaf edilmiş bir eserdir. Hadi bakalım. <laughs> Hani derdik hayat yalan Ölüm bize oyuncaktı Dünyada tek kalsak bile Asla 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 yılmak olmayacaktı Hani derdik hayat yalan, ölüm bize oyuncaktı Dünyada tek kalsak bile asla yılmak olmayacak. Biz ne günler gördük risk ne kavgalar verdik biz Gelen vurdu yıkılmadı Bu da geçer hey koca reis Biz ne günler gördük reis Ne kavgalar verdik reis Gelen vurdu yıkılmadı Bu da geçer hey koca reis